Evet, kamyon, kamyon, kamyon. Nerede? Nerede polis arabası? Su tankeri. Şuraları bir sulayalım. Sulayalım Duhan. Şuraları bir sulayalım.
Kamil, Duhan. Ne oyun oynuyorsunuz siz?
Bak çimento kamyonu.
Çimento kamyonu.
Bak.
Kinetik kumla mı oynuyorsunuz?
Bak silindir. Bak silindir.
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Bak.
Ha? Oynayayım mı ben de sizinle?
Bak dozer.
Tamam, ben o zaman size bakacağım, tamam mı oynarken? Yanınızda durabilir miyim?
Sen oradan alacaksın, tamam mı?
Tamam, ben oynamayayım, size bakabilir miyim?
Bak. Bak.
Polis arabanız nerede?
Bak. Ne güzel yeni tırım.
Ben göstereceğim.
Ne oluyor ya?
<laughs>
Ben göstereceğim, ver. Ver ben.
Kıracaksınız ama ha.
Ben.
Tamam, Duhan göstersin. Ben onu Duhan'a almıştım dün. Duhan göstersin, yoksa kırılacak.
Bak.
Göster.
Bak yol.
Duhan.
Bak yol yapıyorum ben bununla bak.
Ha, silindirle yol mu yapıyorsun?
Bak.
Ay, ben buraya ikiye doldurdum.
Bak. Bak yere bak. Bak. Bak.
Evet, güzel oluyor ama küçücük o, biraz daha büyük yol yap bir dahakine.
Bak. Yolu gördün mü?
Evet, gördüm Kamil. <laughs>
Bak.
Aa evet, çok güzelmiş Duhancığım. Hayır, çekme sakın, kırılacak. Kırılır o bak ha, çok hassas, tamam mı gövdesi? Ağlıyor musun Kamil? Üzüldün mü? <laughs> Kamil üzülme. Biraz Kamil'le oyuncaklarını paylaşır mısın Duhan? Hadi paylaş. Ama bak böyle yaparsınız ben gidiyorum. Bak ağlıyor Kamil, bak ağlıyor. Ağlama Kamil, ağlama, üzülme. Bak verdi sana. Verdi sana.
Bu ne?
<laughs> Onu verdi, gördün mü? Onunla oynayabilirsin.
Ben bunu niye alacağım?
Tamam, siz bölüşüyor musunuz oyuncakları?
Evet.
Kamil ne yapıyor bak, Duhan bütün oyuncakları kaçırıyor. Bak. Kepçesine doldurup kaçırıyor oyuncakları. Al. Al, kaçırıyor. Topla topla. Al topla, kaçırıyor. Heh.
Ben bakıyorum.
<laughs> Sana yine kalmadı Kamil. Üzüldün mü? <laughs> Üzülme üzülme. Tamam mı? Ben sana başka oyuncak getiririm, tamam mı? Hadi siz güzel güzel oynayın burada. Başka oyuncak getirmeye gidiyorum Kamil'e.